Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan en son görüntüleri hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını oyuncusu Ferit ve Seyran'ın birlikte fotoğrafları yayımlandı arkadaşlar. Medyada sebep olan fotoğraflarıyla herkesi şok ettiler. Yalı Çapkını Ferit ve Seyran sevgili mi? Büyük olaya sebep olan fotoğrafları hemen sizlere de aktarıyorum. Gizlin çekilen fotoğraflarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. Ferit ve Seyran'ın yepyeni video ve fotoğraflar için kanalıma geçip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.